Yeni bir PUBG Mobile bölümünden herkese selamlar aslan kardeşlerim. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bildiğiniz üzere arkadaşlar benim hesabım bamına koymuşlardı. Ben de gittim bizim Cihan'ın hesabını aldım. Cihan'ın hesabının ismini de değiştirdim arkadaşlar, bamıma koydular diye. Şöyle bir olay oldu arkadaşlar. Ben Cihan'ın hesapla inanılmaz vuruyorum yani. Anlam veremedim. Hemen şöyle bir sakin bir yere ineyim. Uzun zamandır da arkadaşlar One Man Squad videoları falan da çekmiyordum. Hatta uzun zamandır dediğim yani böyle 2-3 yıldır da çekmiyordum. Dedim bu hesapla dedim bir One Man Squad yapayım. Umarım beğenirsiniz. Umarım eğlenirsiniz arkadaşlar. Şimdiden like atmayı, abone olmayı unutmayın. 2000 hakkım var. Uy. Onu da çektim. Mermim bitti, gelme. Uy. Arkadaşlar şimdiden like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen, kurban olurum. Vallahi inşallah One Man Squad videolarını seversiniz.
Nasip de varsa.
Ben de hesabım bana açılana kadar arkadaşlar One Man Squad videosu çekerim. Çünkü troll yapacağım ama bu hesapla arkadaşlar o kadar dolu bir hesap değil ya. Böyle firavunu falan yok. Hani çekip kapak yapamam. Belki troll videoları da olabilir, bilmiyorum ama bu hesaba geçtim. Gerçekten bilmiyorum, eğimim mi sağlam, hesap mı vurduruyor? Çözemedim arkadaşlar. Şu iç tarafa doğru gideceğim. Fazla oyalanmayacağım. Silahın içindeki mermiye kadar alıyorum valla. Ne yapıyorsun la burada? Karşıda biri SKS ile sıktı ama. Lavuğu göremedim arkadaşlar. Aa, kapıyı açıyor abi. Hemen seriden rushlayacağım onu. Ama güzel ha. İyi tutunduk. Oy! Lan ne bomba attım. Lan rastgele salladım. Vallahi bombayı rastgele salladım. Ama bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Ben ne oynuyorum la. Vallahi. Bir şey söyleyeyim, bölgede iki kişi daha var benden hariç ama çocuklar seslerini çıkartmıyor diyecektim. Bölgede benden hariç bir kişi var arkadaşlar. Burayı açayım mı? Açayım. Kapı neredeydi lan? Çocuk burada önümde. Oy!
Arkadaşlar herhalde ses kasmıyor arkadaşlar. Neyse güzel tutunduk. 9 kilimiz var arkadaşlar. Ortayı da açacağız. Hala like atmadıysanız kardeşlerim, bir like atarsanız sevinirim valla. Canınızı yerim aslında kardeşlerim. 9 kardeşe bedelsiniz valla. Arkadaşlar M4'ü bırakmayacağım. M4'ü asla bırakmayacağım. İkinci silah olarak P90 çıkarsa alacağım. Yoksa onu da almayacağım. Aa aslında şöyle bir şey yapalım mı? Sadece buradan çıkan arkadaşlar lootlarla win almaya çalışayım. Nasıl fikir? Aşağıda hiçbir şekilde loot yapmayayım. Bence ulan challenge başlattık lan. Vallahi challenge başlattık arkadaşlar. Sadece buranın lootuyla. Hatta şöyle yapacağım bir saniye. Üstümü çıkartayım. Kıyafetlerimi falan çıkartayım. Kaskı da çıkartayım. Burayı açarken çıplak açayım ki arkadaşlar heykelim burada çıplak görünsün.
İbne şerefsiz.
Aha. Bamıma koydular tek başıma. <laughs> Şunları da alayım da. Baksanıza. Tek başıma temizledim. Tek benim heykelim var. Bütün haritada görünüyor şu anda bu heykel. Bir şey söyleyeyim, ben de az şerefsiz değilim ha. Ulan AVM var. AVM P90. Yok ya. Arkadaşlar One Man Squad'ım ya. AVM. Ama şimdi ben şöyle bir şey yapacağım. AVM'nin şu 20 mermisini çekeyim yanıma. Nerede AVM'nin mermileri? Abi AVM'nin mermileri nerede? Şöyle ha. Şu 20 tane mermiyi yanıma alayım. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Belki P90'ın mermilerini erkenden bitiririz. Bir yerden AVM denk gelir. Sonra AVM'ye geçeriz. Bana kızmayın lütfen, bana kızmayın arkadaşlar. Ben her zaman böyle One Man Squad oynayan bir adam değilim ki. Şimdi School Toki. Aslında direkt Toki ana binanın çatıya boydan gireyim ya. Arkadaşlar bir de şey yapmayacağım. Şu toplamayı kapatayım. Otomatik toplama kapalı. Toplamayı kapattım. Elimden geldiği kadar arkadaşlar loot yapmamaya çalışacağım. Yani bir challenge ya. Hani. Burada araba var. Altta da adamlar var. Abi gitmeyin. Gitmeyin abi. Adama ben bayağı vurdum da kaçtı ya. Aa kaldı orada. Kaldı orada. Allah senin. Bir şey söyleyeyim, canım hiç yok. Onun da canı yok. Beni görmez ki bu. Ne yapıyorsun lan dengesiz. Beni arıyor. Aa loot yapmayacaktık değil mi? Vallahi arkadaşlar bence bu challenge'ı bozalım ya. Vallahi bence bu challenge'ı bozalım. Hayır, araba geliyor.
Challenge'ı niye bozalım biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü ben yukarıda tam istediğim gibi loot yapamadım. Onu ben unuttum. Challenge başlattım, ben unuttum. Vallahi unuttum. Hakkınızı helal edin ya. Ya ilk One Man Squad videosu. Bence alınmaca gücenmece yapmayız ya. Sizler zaten benim kardeşimsiniz. Yani beni bir şekilde idare edebilirsiniz ya. Değil mi? Canlı yediklerim. Şimdi burada bir tane abimiz vardı. O abimiz nereye gitti arabasını alıp? Rezon düşme. Rezon size o kadar yakın geldi ki. Burada adamların olma olasılığı çok yüksek. İki kişi, bir kişi var. Bak yukarıda yapmak istediğimi anladınız mı arkadaşlar? Bu. Yani haritanın her yerde ben varım. Çıbıldak. Enes Çelik. Selam olsun. Antepli bir kardeşimiz herhalde, 27. Buradan Antep'e de selam olsun arkadaşlar. Beni Antep'te seven çok kardeşim var. Şimdi 173 param var. Lan. Bu niye karşı tarafa bir yere sıktı? Ha burada aşağıda bir bak. Bu gerçekle arkadaşlar. Bu gerçekle aşağıdaki bot. 16 kill var. 46 yaşayan var. Üzerimizde de 174 para var. Bu 174 paraya gideceğim, bir tane fişek alacağım arkadaşlar. Şu garajdan da gelmişken de araba alalım. Buggy biraz sakat ya. Cihan bu hesaba şaheser çıkartmıştı yani. Şaheser var. Artı şey de var bu arabada. Bugatti de var arkadaşlar.
You are now the proud owner of a Lamborghini.
Yani o kadar yani kötü bir hesap değil yani. Ama o kadar da çok da iyi bir hesap değil yani. Orta segment bir hesap. Şıbı lop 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 yes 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 yes. Abi şaheserin şeyi güzel. Ölüm duyurusu çok güzel. Şahane. Fevkalade. Efso. Şuradan fişeğimizi alalım çıkalım. Şuradan fişek. Şuradan biraz 5.56. Şu kitleri bırak. AVM'nin mermisini de bırak. Abi ya da bırakmayın mı AVM'nin mermisini? 4 bomba. AVM'nin mermilerini alayım da. Bir tane bomba yeterli.
Çocuk bu tarafa doğru baktı. Bayıldığında bu tarafa baktı çocuk. Arabayla gelmiş buraya.
You are now the proud owner of a Lamborghini.
Adam öldüğü zaman böyle baygınken arkadaşlar hareketlerine çok dikkat ederim. Böyle, eğer böyle sağa sola arkasına falan bakıyorsa arkadaşı vardır. Ananı satayım. Abi ben bir şey söyleyeyim mi? Burası yanıyormuş zaten. Burası karışıkmış abi. Olay burada dönüyormuş ya. Kaçma. Şuradan sıkan bir abi var. Nereden sıkıyorsun lan? İki baygın var. Bu bunun arkadaşı. Benim baygını çekmiş. Bu benim baygınımı çekmiş lan.
Tamam, sus.
Oy ne oynuyorum lan? Ora sislenmiş. Birbirlerini kaldırıyorlar. 25 kilo var. 29 yaşayan var arkadaşlar. Bayağı iyi ilerliyoruz. Daha fişeği de atmadık. Allah'ım inşallah yatmıyorlardır burada ya. Zerre ses yok. Abileri kaçırdık arkadaşlar. Vallahi baygın gitti, onun kili gelmedi ya. Ya da bilmiyorum yani, gelmedi. Orada kutu falan yoktu. Leş sandığı falan yoktu. Ah lan. Paramı çaldılar.
You are now the proud owner of a Lamborghini.
Ha yayınlarda falan güzel oynayamıyor falan filan değil mi? Ha, ekran vereyim ben size. Bak arabayı sürüyorum ha. Ben kendim oynuyorum bak. Bak, bak fren bastım bak. Bu aralar çok dedikodusunu yapıyorlar milletin. Anam adamlar var.
Onun orada bir arkadaşı var. Bak ile kaçan arkadaşı orada. Oğlum arkadaşını vurdum, çıkmadın ya la. Harbi kaçtın mı lan? Adam varsa patlar. Abi arkadaşını satan etek giysin la. Vallahi çocuk yazık yazık, çocuğu bıraktı gitti la.
You are now the proud owner of a Lamborghini.
Burada önümde adam var. Onun da canı yok. Hepsinden. Ne? Bitter. 31 kill. Bu da sonuncusuydu arkadaşlar. Ben fişi hala atmadım. 32 kill oldu, ben hala fişek mişek atmadım ha. Ha gelmişler bak oradalar. Benim arabayı almışlar. Motorlu. Gel. P90 mermisi bitti diye oldu vallahi geldin. AVM'ye atalım, yakıt atalım artık ya. Bunlarla işimiz olmayacak. Adama diyorum ya P90 mermisi bitti dedi. İyi oldu geldiğin. O değil de kill rekoruna doğru gidiyorum ha. Ben squad'la hayatımda ilk defa bu kadar çok kill alacağım. Yok ya bir kere kaç? Kendi hesabımda 41 kill aldıydım. One man squad yine.
You are now the proud owner of a Lamborghini.
Abi Lamborghini değil de şu Bugatti'nin ki güzel.
Yakala bunu. Geri mi kaçıyorsun la? Lan. Kalabalıklar. İkisini de kaldırması var. Bunda da P90 vardı ha. Tehlikeliydi. Ne atacağım? Sis atayım. P90 mermilerini almam lazım. Adamın şahmeranı var la. Yok arkadaşlar, ben challenge yapamazdım. Sebebi ise her yerden loot almak durumundayım. Yani loot'a ihtiyacımız var. 36 kill var. 7 kişi daha yaşıyor. 40'a tamamlar mıyız bilmiyorum ama adamları gördüm orada. Orada fight'a girdiler. Vurmayın birbirinizi. Ben geliyorum. Vurmayın ne olur. Orada. Temiz. Karşıda bir var. İnşallah onu vurmamışındır. Bir şey söyleyeyim mi? Artı 300-500 alırız herhalde arkadaşlar. Bilmiyorum ama herhalde artı 300 artı 500 verir. İyi kill yaptık. Adam önümde. Daha son bir. Şu fişi atayım. Vallahi bana söveceğiniz. <laughs> Fişi atmadığım için bana küfür edeceğiniz. Bu son adamın alana düşmesi yok mu? Düşmesin ya. Vallahi 43 kill yapayım. Bir şey söyleyeyim mi? Şurada bir tane çocuk vurdum ya. O çocuk bayılmıştı. Şok cihazı da yoktu. Onun arkadaşı bu sona kalan ha. Aslında ben burada dursam direkt onu görürüm. Direkt açık arazi.
Ben böyle basayım. Ha, gördüm bile. Alana girmeye çalışıyor. 43 kill.
We are number one.
<laughs> Vallahi heyecan yapmadım değil. Vallahi heyecanlandım arkadaşlar. Vallahi çok heyecanlandım. Artı 78 vermiş. Arkadaşlar 43 kill, 6891 hasar. Umarım bu videoya el birliğiyle arkadaşlar 5000 beğeni yaparsak, 5000 beğeni olursa arkadaşlar One Man Squad videolarının part 2'sini de getiririm. Sizlere şöyle kocaman bir kalp gönderiyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Allah'a emanetsiniz. Eyvallah.